Dur bekle, bekle. Koş. Getir. Getir Fox. Aferin. Bırak. Koş. Getir.
Migros'tan iki bıçaklı mini el rondosu. Büyük pratik, büyük kolaylık, mutlaka tavsiye ederim size. Ben yeşil rengini aldım yine. Benimkinin şurası kırıldı. Benimkinin şu altı kırıldığı için yenisini aldım. Tavsiye ederim. Makinede de yıkanabiliyor. Çok pratik. Hemen fırt fırt çekebiliyorsunuz. Fırt fırt. O yüzden 40 liraydı fiyatı. Çok güzel ama. Ha yüreğim ha gayret. Evet. Temizliğin son günleri. <laughs> Çok az bir işim kaldı. Buzdolabı. Şimdi bu peynire karşı ne konuşuyorum? Evet. Derin temizlik yapıyorum. Dolap işlerini temizledim. Hoş geldin balım. Bir tanem. Hoş geldin. Dur seni çekeyim. Otur bakalım. Otur. Aferin sana balım. Dur. Dolap işlerini temizledim. Bir sipariş geçtim. Bir baktım. Çamaşır deterjanım bitiyor. Çamaşır ilacı. Evet, bitiyor dedim. Bir sipariş geçelim Migros'tan. Geldi. Şununla başlayayım. Çünkü bunu hemen dolaba kaldırmak istiyorum. Ojelerimin de kusuruna bakmayın artık. Bakmayın, bakmayın, bakmayın. Evet. Geçen videomda söylemiştim. Kiri çok seviyorum. Kiri peynir aldım. Bir de şöyle aldım. Tek kullanımlık. Hüpletmelik. 4 paket. Mini kiri 2 pakette. Şöyle kiri. Bunun şu paketleri tek tek bak şuradan açalım. Şu olay çok güzel. Tekli paketlerde. Bayılıyorum bu kiriye. O yüzden kiri aldım. Bugün ikincisi %50 indirim, 50 indirimdeydi. 2 paket aldım. Bundan da 4 tane aldım. Hemen şuradan fiyatına bakalım. Kaselerin tanesi 1.35. Şu paketlerin tanesi de 7.45. Şöyle peynirlerim. Yoğurt da Ender gitti malumunuz. Porsiyonları küçülttüm. Şöyle ben kaymaklı yoğurt çok seviyorum. Ender de kaymaksız yoğurt seviyor. O varken kaymaksız alıyoruz. O yokken de kaymaklı. Hatta o varken bazen ben kaymaklı istiyorum <laughs> diyorum. Ben kaymaklı alıyorum. Kaymak yoğurtlu. Sütün kaymağını sevmem ama yoğurdun kaymağına bayılıyorum. Süt aşkı kaymaklım aldım. Bunun da fiyatı 8 lira 99 kuruş. Şunları dolaba kaldırıp geliyorum. Tatam, tatam. Evet, şöyle iteleyelim.
Şekerli vanilinim bitmiş. Dolabı temizlerken gördüm. Yine dursun diye aldım. Arada bir şeyler yapıyorum. 10 artı 5 15'li Kenton şekerli vanilin 3 lira 88 kuruş. Bakar mısınız? Aşkım. Glazür aldım. Donat kullanıyorum. Çok da seviyorum. Glazürlerin paketi 2 lira 55 kuruş. Çok güzel oluyor. Bu kırmızı renkli olan ahududu tadında. Uf, bu da karışık meyve tadında. Tadı da güzel oluyor. Görüntüsü de güzel oluyor. 2 paket glazür. Filtre kahvemiz bitti. Filtre kahve aldım. Bu kaçlıktı ya? Bir saniye. Bilemedim. Bilemedim kaçlıktı bu. 250 grammış. 250 gram kahve. Filtre kahve 19 lira 90 kuruş. Ay bugün bir şey yapacağım. Öf, lahana aldım o yüzden. Şöyle bir adet lahana. Kobe çok tatlı gözüküyorsun. Lahana aldım. Bu lahanadan bir salata yapıyorum böyle mısırlı, yoğurtlu, soğuk soğuk yiyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ha bir de havuç rendeliyorum içine. Lahana beyaz 2,45'miş kilosu. Bu 2 kilogram 716 gram gelmiş. 6 lira 65 kuruş. Ay şimdi birazdan onu yapacağım. Bugünün menüsü bu olacak benim için. Lahana salatası soğuk soğuk yemeklik. Ve son sebze, sabza. <laughs> Dökme soğan aldım. Bugün aslında buranın pazarı hiç gidesim yok. Hava çok sıcak. O yüzden dedim ki Migros'tan alıp geçeyim. Aslında maydanozum var. Var var. Neyse diğer kalanları da pazar günü alabilirim. Pazar pazarından yine pazara canım gitmek istemezse Migros'tan sipariş geçiririm. Vallahi bu yönde çok iyi. Dökme soğan hem de pazardan daha uygun. 1 lira 39 kuruş. Soğanın kilosu. Bu da kaç kilo? 2 kilo 130 gram gelmiş. Taş gibi de soğanlar çok güzel vallahi. Kim seçtiyse çok teşekkür ediyorum. Ve şöyle değişik Fanta'nın nar ve portakal aromalısı çıkmış. Denemek istedim. O yüzden aldım. Karpuzlusu da var dolapta. Tadım videolarında tadıp deneyeceğiz bunları. Bakalım tadı nasılmış. Topluyorum bir yandan da. Yani böyle değişik tatları içmeyi seviyorum. 6 lira 25 kuruş fiyatı. Biraz pahalı, 1,5 litre yani. Bu kolalar, gazlı içecekler aldı fiyatları gitti gibi geliyor bana, bilmiyorum yine de. Hani belki normaldir. Ben hiç fazla aslında hiç almadığım için hani böyle çıktığında ay alayım dediğimde 6 lira 7 lira ne bileyim. Neyse belki de normaldir, bilemedim. 6,25 bu da 6 liradan aşağı da yok yani maşallah. Bu da Uludağ Frutti orman meyveli. Bu vallahi 100 lira da olsa alırım. Çok seviyorum çünkü. Aa, şimdi duyup yapıyorlarmış. Yok şaka yaptım. Almam almam. <laughs> Almam almam.
Migros'un kendi markasının gazozunu aldım. Bu daha önce çok bunun hakkında <laughs> yorumumu söylemiştim. Çok seviyorum. Eski söke neşen gazozlarına benzetiyorum tadını. O yüzden arada alıyorum. Eskiyi yad ediyorum. Bunun fiyatı uygun. Bakın Migros gazoz 2.95. Hem de bu da 1,5 litre yani. Ama tadı çok güzel. Eski ev yapımı gazozlara benziyor, öyle söyleyeyim. Pınar'ın şekersiz kavun aromalı içeceğini aldım. Kavunlu gazlı içeceği. Bunu da denemek için aldım. Mandalinlisi, üzümlüsü vardı da ben dedim ki kavunu alayım. Diğerlerini almama gerek yok. Çünkü çok böyle mandalin, üzüm falan sevmiyorum. <laughs> Dedim deneyeceksem kavunlusunu deneyeyim. Bunun adı ne? Pınar 2.95. Şu 2 lira 95 kuruş. Ah, sirken cibine benziyor benim aldığım. O yüzden Fersan'ın sirkeli içeceği çıkmış. Hindistan cevizi aromalı. Almak istedim. Ay, severim ben böyle değişik tatları. Tadım videosunda anneme içireceğim. Birazcık. Denemek için aldım. Fersan detoks içeceği 5 lira 95 kuruş. Yine Migros'un kendi markasının çilek aromalı doğal mineralli gazlı içeceğini aldım. 6 adet var içerisinde. Çileklisini seviyorum. Elmalısı ve limonlusunu tercih etmiyorum. Nedense çilek daha bir hoşuma gidiyor çilekli. <laughs> Fiyatı hemen şuradan bakalım, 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 bakalım. Vallahi bulamıyorum. Yani Migros, Uludağ, Migros çilek. 5 lira 90 kuruş 6 adet. Ve sırma da çok güzel bir şeye benziyor. Mango ananas aromalı vitaminli zengin mineralli gazlı içecek. Ya, görünce dedim ki alayım ya. O yüzden aldım. Migros diyorum, sırma C vitamini mango ananas 9,5 lira altılısı. Bunlara bakarken şey de gördüm aslında. Kızılay'ın bisküvit narlı falan. Çok cesaret edemedim. Almadım. Ama mangoyu görünce bir daha <laughs> nasıl almayayım? Zaten şu bakın Hindistan cevizi, mango, ananas. Of diyorum yani. Ve gelelim hem temizlik işlerine. Bu alışverişin amacı bunları almaktı. Vanish Kosla Oxy Action aldım. Bir böyle aldım.
Bir de böyle aldım. Bu çitileme yeri de var bunun üstünde. Ah evet, bunlar lazım bana. Çocuklarımın çarşaflarından bazı lekeler çıkmıyor. Ay. O yüzden aldım. Şunu da gömlek yakalarında. Bunun üstü niye böyle ya? Değişik ha. Bu taşmış mı? Ne olmuş? Anlamadım. Neyse. Lazım bunlar. <laughs> Zaten lazım olmasa neden alayım, değil mi? Neyse. Vinish sıvı 1 litre 14,96. Şu herhalde büyük olan. Diğeri de inşallah bulacağım. 14,96, 16 lira 43 kuruş. Evet, şu da 16 lira 43 kuruş. Bu konsantraymış, konsantre. Neyse, şöyle çok oraya yanaşmıyorum. Bunun kapağı mapağı düşmüş herhalde. Bir değişik duruyor. Çok hoşuma gitmedi görüntüsü. Belki de içine düşmüştür. Ve bu alışverişin ana nedeni, ana teması çamaşır deterjanımın bitmiş olması. Rinso Aloe Vera 3 litre 50 yıkama aldım. 2 adet aldım. Fiyatı <laughs> niye öyle diyorum ya? Fiyatı 19 lira 43 kuruş. Evet, alışverişimiz bu kadardı. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi bunları yerleştireyim ve temizliğe kaldığım yerden devam edeyim. Buzdolabı kaldı. Buzdolabının iç parçalarını yıkadım. Şimdi içini sileceğim, yerleştireceğim. Mutfağın bütün dip bucak temizliği bitti. Bir yerleri süpürüp sileceğim. Bitti. Ve yukarı çıkacağım. Giyim odasını süpüreceğim. Halısını yıkadım. Halısını sereceğim. O kadar ütü var. Akşama da ütü yapacağım. Misafir odasının çok az bir iş, çok az demeyeyim ya. Bayağı bir işi var aslında. Kitaplığı döküp silip yerleştireceğim. Süpürüp silip çıkacağım. Yatak odası, çarşaflar değişecek. Rinso'ya karşı konuşuyorum. Çarşaflar değişecek. Silip süpürülüp çıkılacak. Bu kadar. Belki makyaj masamı silerken sizlere gösteririm kozmetiklerimi. Gerçi yok gibi bir şey ama neyse. Çok makyaj, hatta hiç makyaj yapmıyorum. Evet, belki orada açarım. Aklıma gelirse. Görüşürüz. Bay bay.